Herkese merhabalar arkadaşlar. Yaz geliyor. Yazın Antep'in vazgeçilmez yemeklerinden bir tanesi Anteplerin deyince balcan kebabı, yani patlıcan kebabı. Birecik patlıcanıyla yapılır ama Sakarya'da elimize geçmiyor maalesef. Biz de e, ince uzun patlıcanları buluyoruz. Bunlar acı olabilir. O nedenle şöyle tuzlu suda kestikten sonra şöyle doğrayacağız. Tuzlu suda birazcık bekleteceğiz arkadaşlar. Acısını alsın diye. Aynı zamanda beklerken de kararma yapmasın diye. Şöyle üç parmak kalınlığında doğruyoruz arkadaşlar. Patlıcan kebabı en güzeli kuzu etiyle olur ve olabildiğince yağlı almamız gerekir. Şimdi şöyle baktığınızda aslında bu ideal yağlıkta değil, birazcık daha yağlı olsa daha güzel olurdu ama arkadaşlarımızla düşündüğümüz için birazcık az yağlı yapıyoruz ama isterseniz bunu yağ az geldiyse sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Kıymaya yalnızca tuz ve karabiber ekliyoruz. Şöyle başka hiçbir şey eklemiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık tuzu, karabiberi yedireceğiz arkadaşlar. Patlıcan kebabı çok az malzemeyle yapılıyor. Ne yapıyoruz? Kıymamız, patlıcanımız, domates ve biberle yapıyoruz. Ee, ben hep diyorum, yapması en basit fakat çok lezzetli olan yemekler neler? Tepsi yemekleri. Bence bu da tepsi yemeklerinin içerisinde Antepler için şahı, yazın olmazsa olmazı. Haftada iki gün, üç gün Antepliler patlıcan kebabı yemeden durmazlar yazın. Tuzunu, karabiberini güzelce yediriyoruz. Ama sıvı yağ eklemekten ziyade yağınızı, kıymanızı ne kadar yağlı alırsanız o kadar güzel olur. Değil. Yaptığınız süre boyunca tuzlu suda kalması yeterli. Şöyle bir patlıcan alıyoruz. Şöyle patlıcanın büyüklüğünü göz önüne alarak şöyle yapıyoruz. Şöyle bir tane yapıştırıp şöyle tepsiye dizmeye devam edeceğiz. Bunu tepside yapabileceğiniz gibi mangalda da çok güzel olur. Mangalda biraz daha kuru oluyor ama onu da terletme yöntemiyle çok güzel hale getirebiliyorsunuz. Çok lezzetli hale getiriyorsunuz. Ben tepsiyi tercih ediyorum daha çok. Çünkü lavaş ekmeği bandıra bandıra yemek lazım bunu. Tepsimiz böyle. Biber ve domates yapacağız ama diğer tepsileri dizdikten sonra bunu bitmiş halini göstereceğim ben size. Evet, iki kilo kıyma kullandık biz. iki kilo kıymayla üç tepsi yemek yaptık. Bu herhalde on beş yirmi kişiye yetecek kadar bir yemek arkadaşlar. Yani bunu yapması, pişirmesi maksimum aslında bir saat evde yaptığınız zaman. Tepsilerimiz hazır. İstersek tamamını patlıcan yapıp ayrı tabak tepside domates biber de pişirebiliriz ama ben ortalarını boş bırakacağım. Her masaya bir servis gidecek şekilde olacak. Biberler yanmasın diye alta biberler yapacağız. Üstüne domatesleri yapacağız. Alıyoruz şöyle biberleri. Gelişi güzel doğruyoruz. Alıyoruz. Ortasına atıyoruz. Domatesi alıyoruz şöyle. Rastgele şöyle doğruyoruz arkadaşlar.
Göndermeden önce şöyle fırın kağıdıyla şöyle kapatacağız. Güzel pişerken içi de pişsin diye. Marifet yalnızca yemek yapmakta değil, yemek yaptığın yeri de tertemiz bırakmakta. Ee, malum erkekler pek mutfağa alışık olmadıkları için yemek yaptıkları zaman arkasında hanımlar yemek yapmaktan daha çok yoruluyorlar. O yüzden e, yemek yaparken arkamızda toplamayı unutmuyoruz. Şöyle çevireyim abi. Mutfağa girmeyi, yemek yapmayı özlemişim ama. Pişirdik arkadaşlar bunu folyoyla. Şimdi şeyi, yağlı kağıtları çıkaracağız. Üstünü kızartacağız. Bir yarım saat kadar da böyle pişecek. Of, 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 of. Var ya, böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey yok. Keşke buradan size kokusunu gönderebilsem arkadaşlar. Oh. Kokusu bile adamı doyuruyor be. Arkadaşlar patlıcan kebabınız ne kadar lezzetli olursa olsun eğer yeme şeklini bilmiyorsanız bundan bir keyif almazsınız, bir lezzet yakalayamazsınız. Peki nasıl yiyeceğiz? Tırnaklı ekmek ya da şöyle lavaşımızı alıyoruz. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Hepsine of, şuna bakar mısın? Şuna bak, şuna şuna of, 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 of. Şöyle alıyoruz. Şimdi kabuklarını soyuyoruz. Etimizi alıyoruz. Aynı şekilde üç tane patlıcan koyduk. üç tike et koyuyoruz şöyle. Güzelce yerleştirdik. Sonra domates atıyoruz ve biber. Evet ve olmazsa olmazımıza geldik. Kuru soğan mutlaka olmalı. Şöyle koyabiliriz bunları. Valla bu yemeği yerken ağzım koktu falan filan diye düşünmeyeceksiniz. Şöyle bir tuz atıyoruz. İsterseniz karabiber de atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Şöyle. Bunu dürüm haline getireceğiz şöyle. Evet, işin en can alıcı noktası neresinde? Peki onu söyleyeyim. Şöyle alıyorsunuz. Şu suyuna çek abi. Çek şunu. Etin suyu, yağın suyu var ya. Şunu bandıracaksınız şöyle. Müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.